Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Benim adım Eylül. Bugünkü videomda esrarengiz kasaba var. Biliyorsunuz başka videolarımda Kral Şakir, Mehmet falan olmuştum ama bu sefer Mabel olacağım ben. Ayrıca çekimde Mabel olmak için çok hazırlandım. Eteğim ve kilotlu çorabım da var. Neyse, hadi başlayalım. Ah, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Ne yapacağımı bir düşüneyim. Hmm, ne yapabilirim? Hmm. Etrafıma bakınarak ne yapacağımı düşünebilirim. Aklıma bir fikir geldi. Ama, ama, aa, ama ilk önce size oyuncak perimi tanıtmak istiyorum. İşte bakın. Ha? O da ne? Anne ne yapmaya çalışıyorsun?
Merhaba. Ben çorap olan Dipper. Mabel, yardım et bana Mabel. Mabel yardım et bana.
Tamam tamam.
Mabel gel, gel.
Peki peki.
Hemen günlüğümü bulman lazım.
Ay.
Hemen günlüğümü bulman lazım. Nerede benim günlüğüm?
Bir, biz bir yere saklamış olmalı.
Benim günlüğüm nerede? Nerede? Ben niye bu haldeyim biliyor musun?
Hayır.
Ben neden bu haldeyim? Bu var ya bu. Bu Bill Chipper var ya Bill Chipper.
Hı.
Gel, gel kardeşine yardım et.
Tamam tamam.
Bu Bill Chipper benim elimi sıktı, beni kandırdı ve beni ruhumu bedenimi çaldı. Ben de bir çorabın içine girerek hayat buldum. Ancak böyle sesim gözüküyor. Beni bu halden kurtarmanın tek bir yolu var.
Tamam tamam. Ben olsam.
Ne olduğunu söyleyeyim mi sana? Hemen Bill'in Bill'in elindeki günlüğümü ondan geri alman lazım.
Evet.
Yoksa sonsuza kadar bir çorap olarak kalacağım Mabel.
<laughs> Tamam tamam. Hemen buldum.
Mabel hemen, hemen günlüğümü getir.
Peki, peki.
Günlüğümü getir.
Peki, peki.
En son sana vermiştim.
Ah, işte buradaymış.
Evet, getir günlüğü.
Eski tozlu ve eski tozlu ve neyse hemen şuna bakalım ne varmış.
Aç sayfalarını. Aç sayfalarını. Oo, cilt üç. Evet.
Hmm, bakalım.
Aç sayfalarını.
Vampir yarasalar, yer cüceleri, ay. Ondan sonra lanetli kapılar, günlüğün yazılı, rüya peri. Ay ben buna bakamayacağım galiba.
Hayır.
Ee, korkmaya başlıyorum.
Aa, aa, çok sevimli bir şey o.
<laughs> Çok sevdim ben bunu. Aynı ben Aynı benim perime benziyor. Bir dakika, bu da ne?
Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz?
Anne!
Hemen bana o günlüğü ver. Evet, zaten korkudan bırakmışsın.
Asla.
Evet, günlüğe ulaşmanın yolu burada işte.
Hayır, olamaz.
Evet, alıyorum. Haha. Artık günlük benim.
Ne, ne yapacağım? Ne yapacağım?
Artık, artık günlük benim. Mabel, ne kaçıyorsun? Al sana günlüğü Mabel.
Tamam, hayır.
Hayır, hayır. Gel buraya Bill Chipper. Seni alt edeceğim şimdi. Au.
Ne yap? Ne?
Au.
Vermem.
Evet. Evet kardeşim. Yeniyorum, yeniyorum Bill Chipper'ı. Yeniyorum Bill Chipper'ı.
Asla vermem.
Au.
Bunu
Ben kendimi çok yorgun hissediyorum. Neden acaba?
Yuhu!
Neden acaba böyle yorgunum ben?
Ben bir megabayt Mabel iki içtim. Ve tabii ki güzel bir uykumu aldım. Başardık. Çak bakalım. Evet, bunu yapacağını biliyordum.
Hayır. Evet, artık yeniden Dipper oldum. Yeniden Dipper oldum.
Evet.
Evet. Dipper oldum.
Anne tamam da.
Dipper oldum.
Tamam.
Şimdi Dipper oldum işte. Kurtuldum.
Bir so Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir sonraki bölümde ben Dipper olacağım.
Yani Mabel'da aslında. <laughs> Bunun var da peri.
Eğer videomuzu beğendiyseniz
Anne bir şey diyeceğim. Bu arada periler hala gerçek. Konuşabiliyorlar. Videomuza like etmeyi unutmayın. Sanki Miri ve sen
ve abone olmayı
sanki anne yorum ve sanki sanki İbi sanki Peri İbi ve ben bizi yenmeyi başardık mı?
unutmayın.
Yorumlara yazın. Videoma abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Bay bay. Sence Peri Mimi başarmış mı? Bay bay. Sizi seviyorum. Peri Mimi de bay bay diyor. Bay bay de Mimi. Bay bay.